Merhabalar, bu videomuzda fiilimsi konusuna giriş yapıyoruz. Fiilimsiler, fiilden türeyen ve cümle içerisinde isim, sıfat, zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Fiilimsilerin diğer ismi ise eylemsidir. Fiilimsilerin genel özelliklerine değinecek olursak bunlardan ilki fiilden türemesidir. Fiilimsiler kesinlikle bir isimden türemezler. Koşmak, görmek, sevmek gibi fiillere getirilen eklerle türetilen sözcüklerdir fiilimsiler. İkinci özelliğimiz, fiilimsiler aynı çekimli fiiller gibi olumsuzluk eki alabilirler. Koşmayan sözcüğünde gördüğümüz gibi mame ekini getirebiliriz. Getirmesek olur mu? Olur tabii ki de, neden olmasın? Üçüncü özelliğimiz, fiilimsiler çekimli fiiller gibi kip ve kişi eki almazlar. Eğer kip ve kişi eki aldıysa bu artık çekimli fiildir, fiilimsi değildir. Koşmuşum sözcüğünde koşmak sözcüğü muş duyulan geçmiş zaman ekini ve birinci tekil kişi ekini alarak cümlemizde çekimli fiil olmuştur. Diğer özelliğimiz ise fiilimsiler kip ve kişi ekini alamaz dedik ama isim çekim ekini alabilirler. Sevmekten kim usanır cümlesinde sevmek fiilimsisi den ayrılma ekini almış, bu kurala örnek oluşturmuştur. Son özelliğimiz ise fiilimsiler cümlelerde yan cümlecik oluştururlar. Koşar adım gidiyordu cümlesinde koşar adım kısmı temel cümlenin yan cümleciği olur. Ayrıca bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümlecik vardır. Şimdi fiilimsilerin genel özellikleriyle ilgili etkinlik için diğer videoya geçebilirsiniz.